Levh-i Mahfuz'un varlığını bilmek hayatı o kadar kolaylaştırır ki. Bir, bugün içinizde hayır yapan olmuştur. Artık belki bir garibanı güldürmüşsünüzdür, belki bir kediye ekmek vermişsinizdir, belki sıcakta bir köpeğe su vermişsinizdir. Şöyle düşünmüş olabilirsiniz, ya ben 30 senedir, 40 senedir, 50 senedir iyilik yapıyorum. Kimse görmüyor. Artık iyilik yapmaktan vazgeçeyim dediğiniz olmuştur. Ama siz şimdi bunu gördünüz ya, her şeyimiz kaydediliyormuş, yaptığımız iyilikler dahi. O yaptığımız iyilikleri Allah görüyor. Ve sonra şu an dünyadaki 100 insandan 60'ı da görüyor. Gören insanlara biz kanal deriz. Siz artık daha fazla iyilikler yaparsınız, daha fazla hayırlar işlersiniz. Çünkü görülüyormuş bu dersiniz. Ve kötüler, kötülük yapanlar, hayırsızlık yapanlar, onlar da bunların kayıtlı olduğunu anlarsa kötülüklerini azaltırlar. Nasıl ki hırsızlar güvenlik kamerası bulunan bankalara girmek istemiyorlarsa, Yüce Allah'ın da ruh denilen kameralarının evren yaratıldığından beri faaliyette olduğunu bilirse, dağ başında da uzay boşluğunda da Yüce Allah'ın kameraları çalışıyor ve o kayıtlar hiç silinmiyor bir bilse, kötüler kötülüklerini azaltır. Ve Levh-i Mahfuz'un varlığını insanlar bir bilse, benim uçak korkum var neden acaba diye düşündüğünde hemen dur bakalım şöyle geçmiş yıllarıma bir gideyim, hatta anne rahmine kadar bir gideyim. Aa evet, 4,5 yaşındayken şunu yaşamışım da ondan uçak korkum olmuş diye şıp hemen Levh-i Mahfuz'da görürsünüz. Oradaki olumsuzluğu ortadan kaldırır ve bugünkü uçak korkunuzdan kurtulursunuz.